Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gaz kanunlarının son başlığı olan Avogadro kanunu işleyeceğiz. Avogadro miktar ile basınç veya miktar ile hacim arasındaki ilişkinin nasıl değiştiğini inceliyor. Evet, miktar hacim ilişkisine eğer bakarsak diyor ki Avogadro, eğer bir gazın miktarını kaç katına çıkarırsan hacmi de o kadar katına çıkar. Ortamın basıncı ve eğer ortam sıcaklığı sabit ise gazın miktarı ile hacminde doğru orantılı olduğunu söylüyor. Örnek, bu kabımızda 1 mol gazımız bulunsun. Eğer bunun hacmi V ise ve sen bu kabın içerisine yine 1 mol gaz eklersen hacminin 2V olacağını söylüyor. Tabii ki ortam şartlarında basınç ve sıcaklığımız mutlaka sabit olması gerekiyor. Ve denklemini şöyle geliştiriyor. İlk durum için P1 V1, N1 R T1, son durum için ise P2 V2, N2 R T2 dersek ve bunları eğer taraf tarafa oranlarsak basınçlar sabit. Çünkü kap pistonlu kap. T'lerimi de sabit, R'lerimi de sabit. Eğer oranlarsak V1 bölü V2, N1 bölü N2 olduğunu elbette görürüz. Yani gördüğünüz gibi miktarlar hacimle doğru orantılı. Eğer çizdiği grafiğe bakarsak arasında doğru orantılı olduğuna göre buraya hacim mol dersek arasında şöyle bir grafik oluşması gerekir sevgili gençler. Şimdi eğer hazırsanız hemen bakalım sorularımıza. Diyor ki 16 gram SO2 gazının 8 litre hacim kapladığı koşullarda 8 gram H2 kaç litre hacim kaplar? Aynı koşullardan bahsediyor soru. Eğer koşullar aynı ise buradan biz hemen basınç ve sıcaklığın sabit olmasını anlamamız gerekir sevgili gençler. Gazların kapladığı hacim ne ile orantılı? Miktarıyla, mol miktarıyla orantılı. Bize gram vermiş. Öncelikle bunları mol yapmamız lazım. 16 gram SO2 kaç mol gelir? Eğer molünü hesaplarsak M bölü MA yaparsak 16 bölü ki bunun MA'sı da 64'ten 1 bölü 4'ten elbette 0,25 mol gelir. Aynı şekilde hidrojen gazının eğer molünü hesaplarsak yine M bölü MA'dan 8 bölü MA değeri 2 olduğuna göre bu da 4 mol gelir. Diyor ki SO2 gazının kapladığı hacim eğer 8 litre ise bizden H2'nin kapladığı hacmi istiyor. Biz biliyoruz ki eğer P ve T sabitse hacimle mol doğru orantılı. Az miktar az hacim, çok miktar çok hacim kaplar. 0,25 molü 8 litre kaplıyorsa 4 molü kaç litre kaplar? Bu şekilde hesaplayabilirsiniz, değil mi? Ama eğer bu zor geliyorsa yine bir değişim olduğu için soruda P ve NRT yazarsın. Değil mi? SO2 ile bir kıyaslama olduğu için SO2 ile hidrojen gazını kıyaslayabilirsin. Bir kere basınçlar sabitti. Hacim olarak SO2'nin kapladığı hacim 8'di. Benden H2 yani hidrojen gazının kapladığı hacmi istiyor. Onu bilmiyoruz. Miktarlarımız kaçtı? Birinin miktarı 0.25 moldü. Diğerinin miktarı 4'tü. R'ler zaten sabit değerler. T'lerimiz yine sabit. Eğer bunları taraf tarafa oranlarsan şunlar gider. Buradan kaç gelir? Şunlar da gider. Eğer çarparsanız x değeri buradan 128 gelir. Birim olarak ise sen ilk başta litre aldığına göre bu da elbette 128 litre gelmiş olur. Yani cevabımız E şıkkı olacak. Gelelim diğer sorumuza. Yine iki tane kap verilmiş ve bu kaplardaki şu SOX gazının şu X değeri isteniyor. Ama önemli olan nokta ikisinin de sıcaklığı aynı olduğunu söylüyor. Kıyaslama sorusu varsa ideal gaz denklemiyle biz kıyaslama oluşturabiliriz. Şimdi baktığımız zaman bir kere bu kaptaki mol miktarımız ne kadar? Şuradaki mol miktarını hesaplayalım. Eğer N eşittir M bölü MA derseniz hesaplayalım. Burası kaç? 9.2 bölü. Bunun MA değeri kaç? Eğer hesaplarsanız NO2'nin MA değerini 32,46 yapar. Buradan da kaç gelir? Buradan da 0.2 mol gelir. Şimdi hesaplayalım. Taraf tarafa eğer oranlarsak PV NRT denklemini yazalım. Yazdık. Buraya NO2 yazdık. Buraya ise SOX değerini yazdık. Şimdi verileni yerleştirelim hızlı bir şekilde. Evet, NO2'nin basınç değeri kaç? 2P. Hacim değeri kaç? V. Mol değeri kaç? 0.2 R. Ve sıcaklık değerimiz zaten sıcaklıklar sabit. T diye yazdık. SOX için ise basınç değerimiz 3P, hacim değerimiz 2V, mol değerini bilmiyorum. R değeri ve T değeri sabit. Eğer bunları taraf tarafa oranlatıp şunlar gider, V'ler gider, P'ler gider, 2'ler gider. Buradan mol değeri kaç geldi? 0.6 mol geldi. Yani SOX'in mol değeri kaç geldi? 0.6. Kütle miktarını da biliyorum. Ben o zaman buradan X değerini hesaplayabilirim. Hesaplayalım. Denklemimizi yazdık. N eşittir M bölü MA yazdık. Mol değerimiz kaç burada? 0.6 eşittir. M değerimiz 48. SOX'in MA'sı nasıl yazılır? 1 çarpı S yani X çarpı 16 diye. S'in değeri kaçtı? 32. O da 16 olduğuna göre buraya da 16x yazmamız gerekir. Eğer bu işlemleri yaparsak bu 6 bölü 10 demektir. Buradan 8, 80 gelir. 32'yi atarsan 48 yapar. 16'ya bölersen elbette x değeri 3 gelmiş olur. Bu şekilde hesaplıyoruz. Devam edelim.
Diğer sorumuza da bakalım. Evet. Burada bölünmüş bir kabımız var. Kap, burada pistonlu kabımız var. Bizden O2'nin miktarını istiyor şuradaki ve bizden bir de şu M musluğundan bir miktar gaz ilave edersek pistonumuz nerede durur? Bu ne istiyor? Hesaplayalım. Şimdi bu piston şu an dengelenmiş. Öyle değil mi? Denge ve ortam sıcaklığı da sabit. Denge olduğuna göre gazların miktarı ne kadarsa kapladığı hacim de o kadardır. Bu felsefeye göre yapacağız. Örnek PV NRT denklemini eğer yazarsak bir kere piston dengede olduğu için basınç değerimiz sabit. R değerimiz sabit. T de sabit. Demek ki hacimle mol doğru orantılı. 12 gram helyum kaç mol gelir? N eşittir M bölü MA yaparsanız elbette bu 3 mol gelir. Bulunduğu hacim ne kadar? Bakın 1, 2V. 2V. O zaman şöyle yapabiliriz. Yani 2V'de 3 mol gazımız var. Peki burası kaç V? Bakarsanız burası 4V. O zaman mol ile hacim doğru orantılı olduğuna göre 2V'de 3 mol varsa 4V'de elbette 6 mol gazımız bulunmak zorunda. Bizden gram olarak istiyor. O zaman hesaplayalım. 1 için yapıyorum. N eşittir M bölü MA değil miydi? Hesaplayalım. Molümüz 6 eşittir M bölü O2'nin MA'sı kaçtır? 32'dir. Eğer çarparsanız buradan M kaç gelir? 12, 12, 18, 19. Yani birincinin cevabı demek ki 192 gelir. İkinciye bakalım. Diyor ki M musluğundan 84 gram N2 ilave edilirse. Bir kere bu kaç mol yapar? Bunu önce bir hesaplayalım. N eşittir M bölü MA yaparsak eğer M değeri 84, N2'nin MA'sı 28'dir. Demek ki bu 3 mol yapar. Yani 3 mol gaz ilave ediliyor. Şimdi ilave edersek şöyle bir durum oluşur. Şu sol tarafta zaten ilk başta 3 mol vardı. Sen 3 daha eklersen burada artık 6 mol gaz olacak. 6 mol. Sağ tarafta burada da 6 mol gaz var. Gazların molleri eşitse bu piston ne yapar? Tam merkezde. Tam bu kabın en ortasında durur. Bu kabın en orta kısmı neresi? Şu X. Demek ki ikincinin cevabı da ne olacak? Tabii ki de X olması gerekiyor sevgili gençler. Bu şekilde hesaplıyoruz. Sorularımızı bu şekilde yapıyoruz. Ve gelelim diğer sorumuza. Diyor ki 3.2 gram CH4 gazının 4 atm basınç yaptığı bir kapta aynı sıcaklıkta 18 gram XO gazı 12 atm basınç yapıyor. X'in mol kitlesini istiyor bizden. Hemen ideal gaz denklemini PV NRT'yi yazdık. Kıyaslama sorusu olduğu için buraya CH4 yazacağım. Buraya da XO yazacağım. Kıyaslayalım şimdi. Bir kere bizim gramla işimiz yok. Bu gramı önce bir mol yapalım. Bu kaç mol gelir? N eşittir M bölü MA yaparsanız 3.2 bölü metan gazın MA'sı 16'dır. Bu bir kere 0.2 mol gelir. Önce bunu yazalım. Evet, bunun basınç değeri kaç? 4.
Hacim değeri kaç? Evet. Bir kere kap aynı kap. Demek hacimler sabit. Mol değerimiz 0.2. R, T değerimiz kaç burada? Ne diyor? Aynı sıcaklık. Buraya T yazdık. Gelin XO için yazalım. Basıncımız 12. Hacim sabit. Mol değerini bilmiyorum. R ve T. Bunları taraf tarafa oranlayalım. Bir kere R, T'ler gider. V'ler gider. Burada 3 kalır. Çarparsanız mol değeri kaç gelir? 0.6 gelir. Evet, XO'nun molünü buldum. Gramını da biliyorsun. N eşittir M bölü MA yaparsak eğer hesaplayalım. 0.6 eşittir. M değerimiz 18. Bunun MA'sı kaç? X artı 16. Burası ne yapar? 6 bölü 10 yapar. 3 kalır. 30 atarsan karşıya X değeri elbette 14 gelmiş olur. Yani cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Devam edelim. Diğer sorumuz. Yine bir kabımız var. Hacim sabit. 17.6 gram N2O basıncını vermiş. Mutlak sıcaklık 3 katına, kaba bir de gaz ilave edilmiş. Bizden basıncı istiyor. Yani değişim var soruda. Bir kere bizim gramla işimiz yok. Önce bunu bir mol yapalım da N eşittir M bölü MA'dan 17, 6, bunun MA'sı kaçtır? 44'tür. Buradan kaç gelir? 0.4 mol gelir. Molünü bulduk. Bir de içerisine helyum gazı ilave ediyoruz. Bunu bir molünü hesaplayalım. 3.2 bölü 4'ten bu da 0.8 mol gelir. Evet. Şimdi cevaplayabiliriz. Hemen ideal gaz denklemini yazdınız. P ve NRT'yi yazın hemen. Buraya ilk yazın. Buraya da son yazın. İlk basıncımız 2. Hacim bir kere sabit, burada böyle yazıyor. Mol değerimiz 0,4 R. T'miz T. T de yazabiliriz. Bizden son basıncı istiyor. Onu bilmiyorum. Hacim sabit. Bakın kabın içerisinde 0,8 mol ekleniyor diyor soruda. 0,4 vardı. 0,8 eklersen son mol 1,2 olur. R. Sıcaklığımız ise 3 katına çıkarılıyor. T yazmıştım. Şimdi 3T yazacağım. Bunları eğer taraf tarafa oranlarsan R'ler gider, T'ler gider. Şurada kaç kalır? 3 kalır. V'ler gider. 9, 18. Buradan P değeri 18. Birim olarak ise ilk başta atmosfer aldığın için buradan da atmosfer gelecektir sevgili gençler. Bu şekilde yapıyoruz. Evet sevgili gençler, bu şekilde gaz kanunları bitmiş oldu. Diğer dersimizde ise kinetik teoriyi işleyeceğiz. Diğer dersimizde görüşürüz. Hepinize iyi günler.